Amına koydumunun evladı seni. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan. Anasının amında bildir bir oynadığımın oğlu. Ananı atarım kahveye böyle. Dip köşeye alırım onu, kaçamaz bir yere. Ananla karşılıklı elli bir altmış altı kaptı kaçtı maça kız hoşkin yanık konken poker yirmi bir otuz bir. Ananın amına zar atarım zar, barbut atarım. Ha? Amına sinek ikiliği böyle kılıçlama attığımın çocuğu seni. Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koydumun evladı.